KPC-CC01 gelişmiş keypad'ini C2000 ve CP2000 serisi asenkron motor sürücüler haricindeki diğer sürücülerde kullanma. Örnek olarak elimizde VFD-E serisi bir asenkron motor sürücü var. Buna göre KPC-CC01 gelişmiş keypad'ini bu sürücüde kullanabilmemiz için bir haberleşme protokolü girmemiz gerekiyor. O da 19200 baud rate ve 8 NAN 2 haberleşme protokolüne sahiptir. Bunun için 09-01 parametresinden baud rate'imizi eğer 2 yaparsak 19200 olarak ayarlamış olacağız. Ondan sonra 09-04'ten de haberleşme protokolümüzü girebiliriz. Burayı 8 NAN 2 olarak ayarlayabilmemiz için 3 yapmalıyız. Daha sonrasında keypad'den sürücünün frekansını ve start stop işlemlerini kontrol edebilmemiz için ise 02.00 parametresini 3, yani ana frekans komut kaynağını Modbus RS485 ve 02-01 parametresini yine 3 olarak ayarlamalıyız. Bu da çalışma komut kaynağını Modbus RS485 olarak ayarladı. Sonrasında RJ45 soketimizi kullanıyoruz. Görüldüğü üzere şu anda keypad'in üstündeki frekans değeri ile sürücünün üstündeki frekans değeri uyuşuyor. Burayı aktif bir şekilde değiştirebiliyorum. Ve yine sürücü üzerinden anlık çıkış frekansını alıp keypad üzerinden run verdiğimde de sürücü start almakta. Parametre girmek için yine buradan parametre ayarla. İstediğimiz parametreyi değiştirebiliriz. Örneğin 1-0 parametresini, maksimum çıkış frekansını 80 olarak ayarlayabiliriz. Yine start verdiğimizde bu değer 80'e kadar çıkacaktır. Bu şekilde KPC-CC01 gelişmiş keypad'ini VFD-E serisi sürücü ile kullanabilmekteyiz.